Şimdi bunları yapalım. Ama bun, bunlar içinde ama bunları nasıl bunda bu, bunu ben yapmıştım. Ama geri yapmasaydım.
Tekrardan yaparız, bir şey olmaz. Ama sen çok güzel dizmişsin bunları. Çok çok beğendim ya.
Evet. Ama tersi öyle, öyle oluyor baksana.
Tek başına kalmış.
Evet.
Annesi yemek yapacak o zaman, değil mi?
Annesi nerede?
Annesi nerede acaba? Nereye koyduk annesini?
Annesi nerede?
Bilmiyorum. Aa, buradaymış. Ah.
Aa, köpekleri bulmadık. Köpekler bir sürü de nerede?
Nerede acaba?
Gel o zaman havuzun içine bakalım gel.
Tamam, sen o zaman bak bakalım havuzun içine.
Demiş.
Evet, köpeklerimiz orada.
Ama anne köpek bir tane böcek vardı karavanın arkasında.
Evet, aldık onu.
Almadım.
Şimdi o köpeklerimizi buraya koyalım o zaman.
Tamam. Ama burada Barbie'ler kayacak.
On, sonra kayarlar. Köpeğimizi koyalım. Barbie'lerimizi yıkayacağız biz.
Tamam. Su mu getirdin? Su nerede?
Burada.
Göremiyorum. Orada.
Şimdi buraya koyalım köpeklerimizi. Diğer köpeğimizi de yıkayalım istersen.
Aa, onları olmaz.
Küveti doldurayım mı?
Devirdi.
<laughs> Bir şey olmaz. Küveti dolduralım mı birlikte?
Dolduralım, bekle bunları ben
Tamam, sen koy bakalım köpeğini. Şunu alıyorum ben.
Tamam.
Şimdi küvette yıkayalım, tamam mı? Burada kalsın küvetimiz.
Tamam.
Şimdi içine su dolduracağım Asya'cığım.
Tamam. Ama anne kumun içine dökme.
Bakalım. Evet.
Evet ben.
Köpeğini getir. Bak burada köpeğin pet oyun evi.
Ama sığmaz ki. Ama geri kapatamıyoruz bunu.
Kapatırız.
Tamam. Getirdim. Bunu ne yapacağım?
Şampuanını da getir istersen. Nerede şampuanı?
Koydum.
Aa, çok güzel. İstersen biraz kalsın burada, tamam mı?
Tamam. Çok güzel oldu.
Suyun içinde birazcık eğlensin, olur mu?
Evet. Şampuanımız burada.
Evet, biraz şampuan dök. Hmm, mis gibi kokacak.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet, bence birazcık içinde kalsın, tamam mı?
Tamam.
Biz de o sırada yemeğimizi yapalım, tamam mı?
Kura bir tane yıkamamız Alalım yatakta uyurlar.
Yatağımızı sonra, yatağımızı buraya koymayalım. Şurada kalsın, tamam mı? Televizyon odası da varmış.
Aa, kurabiyeyi nereye koyayım?
Şimdi kurabiye yapalım. Sen fırına at istersen kurabiyeyi. Pişsin.
Tamam.
Evet, fırınımıza atalım. Aa, ver bunu. Bu da masamız. Burada kalsın.
Tamam.
Hemen kapatalım. O sırada biz de şey yapalım. Tabakları hazırlayalım.
Aa, bunu açmadım.
Aa evet, aç onu.
Tamam.
Tamam. Tabaklarımızı hazırlamak için.
Bunu da koyalım şuraya.
Tamam, koy oraya.
Bu da kalsın.
Tabaklarımızı hazırlayalım şimdi. Gel bana yardım et.
Tamam. Aa, bardaklarımız da burada.
Bir tane Chelsea'ye.
Bir tane bunu da koyalım.
Evet, bir tane bardak. Sonra hmm, ne koy?
Yumurta koyalım.
Yumurtayı pişir ama ilk önce. Pişirmeden koyma.
Tamam.
Pişirelim.
Aa, yanlış yaptım. Aa, Barbie'yi al. <laughs>
Barbie'yi buraya koyalım. Dur.
Barbie yemek yapsın. Anne Barbie'yi koy, Barbie yemek yapsın.
Barbie, o zaman al bakalım Barbie.
Tamam.
Tamam, Barbie yemek yapsın orada. Tamam. Evet, Chelsea de e, yemeğini yedikten sonra bence Chelsea'yi de yıkayalım, olur mu?
Evet. Ama Chelsea nasıl yıkayacağız? Buraya dökülür bu.
Köpeğimizi yıkayalım ilk önce. Bir şey olmaz, onu şey yaparız, top, toplarız tekrar. Al bakalım tarağını, köpeğin tarağı.
Tamam. Kırayım mı?
Tara. Ay. <laughs> Şöyle yardım edeyim. Hı. Tamam. Çıkmak istiyormuş. Havlusunu getir istersen.
Havlusu nerede?
Bak şurada.
Tamam. Ama ben yapmıştım.
Asılı getir onu.
Tamam. Getirdim.
Evet, çıkaralım şimdi. Hı. Gel bakalım. Ah. Ah, içine su girmiş. İçine su girmiş.
Islandı. Anne ıslandı.
Bir şey olmaz, ıslansın. Tamam, al. Al bakalım. İyicene kurula, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşların yanına gidebilir, değil mi?
Evet.
Arkadaşların yanına götür.
Burada kalsın. Tamam.
Bir şey olmaz, o kurur. Şimdi Chelsea'ye yemek verelim, tamam mı?
Tamam.
Annesi yapmış yumurtayı. Yumurtayı koyalım masasına. Bir de kurabiye.
Evet.
Yumurtayı çıkaralım. Asya yardım eder misin bana? Ah.
Ben yumurta tek istiyorum.
Chelsea yumurta tek istiyormuş Asya'cığım. Yumurta tek yesin o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım Chelsea'cığım.
Aa, Barbie'yi unuttum.
Al bakalım.
Barbie yemedi. Ama Barbie'yi unuttum. Barbie yemedi.
Tamam, Barbie'ye de veririz. Barbie de kurabiye yesin. Yumurtadan da yesin. Şuradan çatal alalım.
Aa, Barbie bunu yesin.
Ver bakalım.
Anne.
Hı.
Barbie bunu yesin. Bunu yesin Barbie.
Neymiş o, bakabilir miyim? Tamam. Chelsea'mizi alıyoruz Asya'cığım.
Evet.
Chelsea direkt banyoya. Gel bakalım Chelsea'cığım. Yemeğini yedin sen değil mi?
Chelsea.
Chelsea'nin şortunu çıkarabilir misin Asya'cığım? Onu çamaşır makinesine atalım. Annesinin eteğini de çıkar.
Ama Barbie bunu yiyor.
Tamam, yesin sonra.
Tamam. Ay, çıkaramıyorum. Evet, çıkardım.
Tamam, çıkardık. Onu küvetin içine koyabilir misin?
Ama orası kum dökülür.
Bir şey olmaz, kurur tekrar. O zaman buraya koyalım.
Ama orada da dökülür, oraya dökülür ki.
Dökülmez, gel.
Ama tokası var.
Bir şey olmaz. Koy küvetin içine. Tamam. Birazcık burada eğlensin değil mi?
Çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel.
Şimdi ben
Ama şey, ma- e, çamaşır makinesini çalıştır.
bekle, bunu bunu sıkayım.
Sık bakalım.
Şampuan istiyorum.
Evet, diğerinden de istiyormuş, pembesinden.
Aa, pembeyi çok seviyorum.
Evet, pembe de çok güzel. Tamam.
Ben pembeleri çok seviyorum.
Bak, büyük şampuan da var şurada.
Nerede?
Bak şurada, vereyim mi?
Evet.
Al bakalım.
Pembe şampuan.
Evet.
Döktüm.
Tamam. Chelsea eğleniyor.
Evet. Oy.
Biz de o sırada annesinin eteğini çıkar Asya'cığım.
Tamam. Çıkarıyorum.
Çıkar bakalım.
Çıkardım.
Tamam, ver bana. Annesi de şurada.
Ama annesi nerede?
Otursun.
Ama annesi nasıl su verecek?
Bunları da çamaşır makinesine atalım.
Ben bunu nasıl atacağım?
Dur ben çekeceğim, sen at. Bunları alalım.
Tamam.
Atabilirsin şimdi.
Ama Chelsea dökülür su.
Dökülmez, koy oraya. Dur ben yardım edeyim sana. Ver bana. Atıyorum şimdi çamaşır makinesine. Evet. Biraz deterjan atmamız gerekiyor. Deterjan burada.
Deterjan.
Evet, içine koyalım biraz. Biraz sprey. Tamam. Şundan da koyalım biraz. Değil mi Asya'cığım?
Evet.
Tamam.
Ben havluyu yıkayayım. Tamam.
Evet, kapattım ve basalım çalışsın. Chelsea'nin tuvaleti mi geldi? Chelsea'nin tuvaleti gelmiş. Çabuk tuvalete götür Asya. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Götür bakalım, götür. Aç bakalım orayı. Hı, otursun. Tamam.
Yap, yapıyor.
Yapıyor mu?
Evet.
Ah. Chelsea'yi tut. Aa, düşmesin. Chelsea düştü. Kaldır kaldır. Dur. Hı. Tut böyle. Ver bana, bunları dizelim. Tamam. Chelsea otursun şimdi oraya. Bitti mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ellerini yıkasın. Ellerini yıka. Ve tekrar küvete gidebilir.
Evet.
Tamam mı? O sırada makine, çamaşır makinesi bitmiş Asya, çıkaralım onları.
Tamam, sen çıkar, ben bunu yıkayayım.
Tamam, gel birlikte çıkaralım. Şunu açabilir misin bana dolabı?
Tamam. Ama elbiseler buna sığmıyor.
Büyüğünü alalım. Büyük sepetimizi alalım. Hı. Sepeti çıkar. Tamam, şimdi makinedeki elbiselerimiz. Oo, mis gibi kokuyor ya. Kokusu buraya geldi.
Evet.
Şöyle sepetin içine koyalım.
Kesinlikle. Aa, havlu ıslanmış.
Bir şey olmaz. Chelsea'yi şimdi çıkartırız zaten. Sen de o sırada Chelsea'yi çıkart o zaman.
Tamam.
Bunları asalım, kurusun.
Tamam. Aslında Asalım.
Askılı şöyle balkonumuza asabiliriz. Bunu da buraya. Pantolonunu.
İşte.
Düştü evet. Ay yine düştü. <laughs> Yapamadım.
<laughs>
Tamam. Chelsea havluyla kurut. Tamam.
Yüzümde kurutuyorum.
Yüzün de mi? <laughs>
Tamam.
Tamamdır. Elbiseleri kurumuştur şimdi, tamam mı? Onları alalım.
Aa, Barbie şey düştü bak.
Aa, evet, bir şey olmaz, alırız şimdi. Ama bunları ütüleyelim. Bunlar böyle olmaz. Bana yardım et. Ütü masasını aç.
Uçun.
Aç, bana yardım et. Tamam. Al bakalım ütüyü. Sen ütüle o zaman. Bu, bu da var sepetin içinde. Ne güzel ütülüyormuş. Bak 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 bak. <laughs>
Tamam.
Tamam. Evet, onu giydirebilirsin şimdi. Al bakalım Barbie.
Bunu, bunu ben giydiremem, sen giydir.
Tutayım ben, sen giy giydir.
Ama ayakkabısı var.
Bir şey olmaz, ben yardım ederim. Dur. Şöyle yapalım. Tut. Tamam. Şimdi geç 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 getir. Tamam. Şimdi Chelsea'nin pantolonunu da ütüle.
Tamam. Tamam.
Tamam. Onu da giydiririz birazdan. Saç kurutma makinesini al. Chelsea'nin saçını da kurut istersen. Yoksa hasta olur.
Evet.
Aa, hasta mı oluyorsun? <laughs> Ne çabuk hasta oluyorsun.
Açayım bunu.
Evet, saçını da kurutuyoruz. Tamam. Tamam bence, değil mi?
Evet. Bunu buraya koyayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.